Selamlar, ben Semih. Bugün kupa kasacağız ve şu anda dünyada yirmi altıncıyız. İlk ona girmeye çalışacağız. Hemen maçımıza geçelim. Ve karşımızda tekrardan Kodigo var. Ben artık Kodigo ile maç yapmaktan bıktım. Yani adam her videoma geliyor. Seni de kırmak istemiyorum ama git yani. Mezar taşlı bir deste oynuyor. Mega Şövalye oynamıyor. Evet. Şu an ya tazı oynuyor ya da mezarlık oynuyor. Bakalım destesini görelim. Ona göre bir strateji belirleyelim. İskelet Kral'ın özelliğini dolduruyor şu anda. Şövalyemiz onu tutmaya yeterli değil. Bir kart daha atmasını istiyorum. Evet, mezarlık versus mezarlık göreceğiz. Buz büyücü orada çok güzel dayandı. Açıkçası eşleşme bence benim tarafımda değil. Çünkü cehennem ejderi ile benim bebek ejderimi kesiyor. Atağa çıkamıyorum. E, okları var, alev topu var. Birazcık zor bir eşleşme bizim için. Evet, o da mezar taşı dikiyor. Ben diktiğimde de ok atacaktır ya da alev topu atacaktır. Bakalım. Evet. Kodigo'nun kullandığı deste de son zamanlarda çok patlamış bir deste. Eğer max'sa kesinlikle Kodigo'nun destesini kullanın. Ben tabii şu anda saldıramıyorum. Gördüğünüz gibi her şeyime bir cevabı var. Ama bu maç imkansız değil, yenebiliriz. Mezarlık atamaz, iksir yok. Evet, çok agresif oynadı bence. Şu anda çarpı ikiye giriyoruz. İksir kârındayız aynı zamanda. Bence bir hata çıkabiliriz. Şöyle atalım yavru ejderimizi. Varil. Evet, vurmamıza izin vermedi. Şu anda kartlarını biriktirdi ve bize saldırıyor. Şöyle buz büyücüsü arkadan atalım. Ana kulemi açmak istiyorum. Çok güzel. Hemen atağa kalkalım. Mezarlığımız az da vursa benim için yeterli. Çok güzel vurduk. Şöyle bir köşeden yavru ejder. Ana kulemi açtığım için agresif oynayabiliyorum. Cehennem ejderini çok arkadan attı.
Şöyle bir zehir atabiliriz bence. Ana kulemiz açık çünkü. Ve farkı kapattık. Ortadan baskı yapalım. Çok güzel laptop attı. Tanklarımız geçmediği için e, böyle mezarlık atmak zorundayım sürekli. Tanklarımızı kesiyor çünkü köprüde. İskeletler azıcık da vursa yeterli. Evet, şu anda Kodigo resmen çıkmaza girdi. Alev topunu elinden çıkardı. Rahat rahat sağımızda oynayabiliriz. Evet, şu anda mezarlığımızı atabiliriz diyecektim. Valkyrie köprüden keselim. Hemen mezarlık atalım. Eyvah, ana kulesini açtık yanlışlıkla. Önemli değil. Şu an zaten maçı kazandık sayılır. Tek yapmamız gereken şey defans yapmak. Güzel basıyor son anlarda. Evet, maçı kazandık. Ana kulemiz açıkken mezarlığın hiç vurma şansı yok. Ve gördüğünüz gibi on üç kişi de bizi izliyormuş arkadaş listemden. Ee, şu anda gördüğünüz gibi Kodigo'yu tekrar yendik. Bu arada yanlış anlaşılma olmasın, Kodigo da beni yeniyor bazen. Eşleşmemiz biraz zordu, o yüzden bir strateji geliştirmekte zorlandım. Ama ana kulemizi açtıktan sonra her şey yoluna girdi zaten. yirmi yedi kupa aldık. Bakalım dünyada kaçıncılığa çıkmışız. Evet, şu an dünyada yirminciyiz. Ben birazcık bekleyeceğim. Ondan sonra maça tıklayacağım. Ve karşımızda Slash var. Ne oynadığını bilmiyorum. Ee, şöyle bakalım bir. Bol şans diyelim rakibimize. Haydut'la başladı. Evet, bir köprü spam destesi olabilir. Beraber yorumluyoruz şu anda. Evet, adam pat diye atak kartını attı. Bu metada üç slasher oynamak da gerçekten bilek ister, onu söyleyeyim yani. Şöyle buz büyücümüzü atalım. Maç daha yeni başladı. Hemen üç slasher attı. Gerçekten agresif bir oyuncu herhalde. Bu eşleşmede yapacağımız şey çok basit. Full savunursak hiçbir şey yapamaz. Çünkü büyük büyüsü yok. Doğru dürüst bir atak kartı yok. O yüzden bence zorlanacağımız bir maç olmayacak. İksir yok.
O toplayıcıyı yıkarsak çok iyi olur. Yavru ejderimiz de kulede. Çok güzel. Resmen mükemmel bir atak yaptık. Hem toplayıcıyı yıktık, hem kulesine vurduk, hem iksirini harcattık. Evet, bence rakibimiz emojisiyle bütün her şeyi anlatıyor. Ama kendi hatası, çünkü buz golemini çok saçma bir yerde elinden çıkardı. O yüzden yavru ejderime karşı cevapsız kaldı. Kendi düşen ağlamaz diyelim. Maçımıza devam edelim. Evet, tekrar bir toplayıcı attı. Şöyle şövalyemizi kullanabiliriz, önemli değil. Şu anda dediğim gibi stratejimiz bizim belli. Full savunma yaptığımızda hiçbir şey yapamaz. Mezarlığı basmayacağım. Evet, tam da bu yüzden. Mezarlık bassaydım elit barbarlar kulemizi alırdı. Çarpı ikiye girdik, artık oyun hareketlenecek daha fazla. Buz büyücüsü şövalye atalım. üç silahşör bekliyorum. Elimi güzel takip etti. Yalnız ana kulemi açmadığımı fark ettim. Kendimden böyle bir şey beklemezdim. Çok saçma baskılar yapıyor. Sağ tarafta yavru ejderimiz vuruyor. Ama kule canlarını işliyor rakibimiz. Agresif oynamayacağım. Zaten gerek yok. Öndeyiz. Şöyle şövalye atalım tekrardan. Toplayıcıya bilerek zehir atmıyorum. Çünkü rakibin üç silahşörü var. Şöyle yavru ejderimizi atalım. Aynı tarafa çekelim. Çok güzel. Kasırga artı zehir yaparak üç silahşörü aynı tarafa çektik. Kuleyi de vurduk. Rakip hiçbir şey yapamaz biz böyle oynadıkça. Şövalyemizi de atalım. Evet, üç silahşörü çekebilirdim bu arada. Olsun, gene de savunuruz. Güzel bir kasırga. Temiz bir defans. Bir üç silahşör daha. Şöyle zehirimizi atalım. Artık çarpı üçe doğru giriyoruz. Fark ettiyseniz mezarlığımı atmıyorum bile.
Savunmaya devam. Bir üç silahşör daha. Burada zehir atmam gerekiyor ama ben mezar taşı döndüreceğim bir sürü. Her yeri iskelet yapalım, mezar taşı yapalım. Bir üç silahşör daha geliyor. Evet, çok güzel. Ve maçı kazandık. Gördüğünüz gibi zehir bile atmadım. Mezar taşı döndürdüm. Rakibimiz evet <laughs> kanser oldu. Ya şu anda gerçekten ben kendime kanser oldum diyebilirim. Bizi de sekiz kişi izliyordu. yirmi bir kupa aldık. Resmen rakibimiz çıldırdı. Şu anda dünyada on sekizinciyiz. Bir üst lige çıktık. Gerçekten çok güzel. Hemen bir maç daha yapacağız. Ve videodaki üçüncü maçımızdayız. Karşımızda Raul Noskill var. Kendisine bol şans diyelim. Ben tanıyorum kendisini. Pekka balon oynuyor. Evet, rakibimiz oduncuyla başladı. Arkasına balon atarsa kulemize gider balon. Mezar taşını bir tık yanlış attık. Şöyle zehir de atalım, garanti olsun. Umarım vurmaz. Güzel, vurmadı. Şu anda dediğim gibi Pekka oynuyor. Elektroejderi de var. Ona karşı dikkatli olmalıyız. Elektroejder gerçekten güzel durduruyor mezarlığı. Şöyle üst düzey bir kasırga yapalım. Ana kule aktivasyonu önemli. Çok güzel. Şöyle baskıyı kuralım. Çarpı ikideyiz. Oyun kastı bir anda. Evet, şu an kartlarını biriktirse de ben vurmak istediğim hasarı ona vurdum. Zaten dondurması var. Kartlarıma müdahale edemiyor. Kasırgasına bir tık dikkat. Temiz bir defanslı. Zaten çok fazla vurduk kulesine.
Bir kasırga. Ve gördüğünüz gibi şu anda bu hasar zaten bize yeterli. Hayır, saldırmayacağım şu an. Defansımızda kullanalım iksirimizi. Oraya bir zehir. Yavru ejder. Kasırgamı kullanmak istemiyorum. Balon için saklıyorum şu anda. Ama o elektro ejder mahvediyor beni. Gene güzel bir savunma kurduk. O balon vurmaz herhalde. Evet, bir tane vurdu. Şu anda rakibi on kişi izliyor. Bizi de on kişi izliyor. Şöyle köprüden kesecektir. Buz büyüsü attım. Mezar taşımızı dikelim. Köprüde baskı yapalım. Evet, P K'sını attı. P K yedi iksir. Hemen basalım mezarlığımızı. Ve mezarlık kulesinde maçı kazandık. Bu videoda rakiplerimiz resmen zırlıyor. <laughs> Çok sinirlendi rakibimiz. Başlığa da bunu yazacağım muhtemelen. Ee, şu anda dünyada dokuzuncuyuz. İlk ona girebildik. Gerçekten inanılmaz. Şuradan tablodan da bakalım. Ben bunu yükleyene kadar sıralamada birazcık düşmüş olabilirim, onu söyleyeyim. Gerçekten çok güzel. Normalde zamanımı ayırıp da kupa kasmazdım ama, e, video için gördüğünüz gibi kastım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu burada bitirelim. Abone olursanız ve zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.